5. sınıf fenomen matematik denk kesirler ve kesirleri sıralama birinci testin birinci sorusuyla devam ediyoruz. Yukarıda verilen geometri şeridi 17 yerinden kesilerek eş parçalara ayrılmış ve eş parçalardan 5 tanesi boyanmıştır. Buna göre geometri şeridindeki boyalı kısmı ifade eden kesirin birim kesiri aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Mesela elimde bir ip parçası var. Ben bunu bir kere kesersem şuradan bir kesim sonucunda kaç parça elde edeceğim ben? Birinci parça, ikinci parça. Ya da yine aynı farklı uzunlukta bir ip parçası var elimde. Ben bunu iki elinden kesiyorum. Birinci kesimi şuradan yapıyorum. İkinci kesimi şuradan yapıyorum. Birinci kesim ve ikinci kesim. Peki iki kesimde kaç parça elde edeceğim ben? 1, 2, 3 parça elde ediyorum. Yani kaç kere kesersek onun bir fazlası kadar parça elde ediyoruz. Burada kaç kere kesim yapılmış? 17 kesim yapılmış. O halde bizim elimizde kaç parçalık bir kesirimiz olacak? 18'e bölünmüş bir kesir varmış gibi düşüneceğiz biz. 18 parçamız var. Bunun da 5 tanesi boyanıyor. O halde elde edilen kesirin değeri 18'de 5 olacak. Bizden boyanan kısmın kesir değeri kaçtır diye sormuyor. Boyanan kesirin birim kesiri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunun birim kesiri 1 bölü 18 kesiridir. Doğru cevap Ceyhan olacak. İkinci soru. Burak öğretmen sayı doğrusunda birim kesirlerin yerini bulma ile ilgili öğrencilerine bir etkinlik yaptırıyor. Öğrencilerine 0 ile 1 arasında bulunan iki farklı birim kesiri yazmalarını istiyor. Buna göre öğrencilerin yazacağı en büyük birim kesirlerin paydaları toplamı en az kaçtır diyor. Bir kere birim kesir neydi? Payımız 1 olacak. Yani üst taraf 1 olacak. Alt tarafta en azından en az 2 olmalı. Alt taraf 1 olursa bu birim kesir olmayacaktır. Birim kesirlerde de alt taraf büyüdükçe birim kesirin değeri küçülüyor. Size şu örneği vermek isterim. Mesela elimde 1 lira var. 1 lirayı 2 kişi paylaşıyor. 1 lirayı 3 kişi paylaşıyor. 1 lirayı 4 kişi paylaşıyor ve bunu daha devam ettirebiliriz. Hangi durumda alacakları para en fazla olacaktır? Tabii ki burada alacakları para daha fazla olacak. Ardından burada ve giderek burada kesirin değerinin küçüldüğünü görebiliyoruz. Yani üst taraf sabit gördüğünüz gibi 1. Alttaki sayımız yani paydamız büyüdükçe kesirimizin değerinin küçüldüğünü gözlemleyebileceğiz. O halde bizden bu öğrencilerin yazacağı en büyük birim kesirleri toplamlarını soruyor. Paydaların toplamlarını soruyor. Birinci öğrenci 1 bölü 2 yazabilir. Diğer öğrenci bunun bir büyüğü olan 1 bölü 3 yazabilir. Bu durumda paydalarının toplamının alabileceği en büyük değer 2 ile 3'ün toplamıdır. Yani 5 olacaktır. Doğru cevap Ceyhan'dır.
Üçüncü soru. Zuhal öğretmen 5. sınıf öğrencilerinin bir kısmı ile birim kesir elde etme etkinliği yapıyor. Yukarıda verilen beyaz geometri şeridini dikey kesimler yaparak boyu 4 santimetrelik eş parçalara ayıracaktır. Daha sonra eş parçalardan birini boyayarak birim kesir elde edecektir. Buna göre Zuhal öğretmenin bu etkinlikte elde ettiği birim kesir aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada elde edeceğimiz parçaların boyu 4 santimmiş. O halde şurası 4 santim. Şurada bir parça elde ettim. Şurası da 4 santim. Şurada da bir parça elde ettim. 4 santim bir parça elde ettim. Böyle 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 dörder dörder parçalar elde ediyoruz. Peki kaç tane parça olduğunu anlayabilmem için bütünümüz olan şuradan şurası yani 36'yı 4'e böleceğim. 36'yı 4'e bölersem 9 tane parça elde edebileceğimizi anlayabiliyoruz. O zaman kesrimizin elde edilecek kesrin paydası kaç olacaktır? 9. Çünkü 9 tane parça olduğu için. Bizden bunun birim kesri isteniyor. O zaman birim kesrimizi de 1 bölü 9 olarak ifade edebiliriz. Doğru cevap Adana olacaktır. Dördüncü soru. Tam sayılı kesir. Bir sayma sayısı ve bir basit kesirden oluşan kesirlere tam sayılı kesir denilmektedir. Burada kare, üçgen ve yıldız birer sayma sayısı ve bunların toplamı 12'dir. Bu kesir bir tam sayılı kesir ve kesri en az A tane birim kesirden oluşmaktadır. Buna göre A sayısı kaçtır? Yani toplamlar 12 olacak şekilde şöyle bir tam sayılı kesir oluşturacağım ve bu oluşturduğum tam sayılı kesir en az sayıda birim kesirden oluşması gerekmekteymiş. Mesela birkaç tane yazalım şuraya. Bu şartı sağlayan tam sayılı kesirleri yazalım. Mesela 2 tam ne olabilir? 4 bölü 6. Toplamlar 12 mi? Evet 12. O olabilir mi? Başka 3 tam ne olabilir? 9 kaldı geriye. 4 bölü 5 olabilir. Başka 4 tam 8 kaldı geriye. Çünkü şurasını 4 verdim tam kısmına. Geriye 8 kaldı. Şu ikisinin toplamı 8 olacak şekilde 3 bölü 5. Dikkat ederseniz buralar basit kesir olacak. Yani payı üst taraf alt taraftan küçük olacak. Böyle böyle ben bu örnekleri çoğaltabilirim. Bakalım şuraya. 6 kere 2 12. Bileşik kesir çeviriyorum şu an. 6 kere 2 12. 4 daha 16 bölü 6. Şuna bakalım. 5 kere 3 15. 4 daha 19 bölü 5. 4 kere 5 20. 3 daha 23 bölü 5. Burada şunu göstermek istiyorum ben ya da şunu göstermeye çalışıyorum. Tam kısım büyüdükçe birim kesir sayısı da artıyor. Şurada 16 tane 1 bölü 6'lık birim kesiri var. Burada 19 tane 1 bölü 5'lik birim kesir var. Pardon, 5 miydi burası? Evet 5. Burada 23 tane birim kesir var. Yani tam kısım büyüdükçe birim kesir sayısı da artıyor. Ben en az sayıda birim kesir oluşturmak istiyorum. O halde tam kısmını mümkün olan en küçük sayıyı vermek durumundayım.
Tam kısmına 1 dersem ben toplamları da 12 idi. Geriye kaç kaldı? 11 kaldı. Birbirlerine yakın sayılar vermek istiyorum. 5'e 6. Bu durumda ne olacaktır? 6 kere 1 6, 5 daha 11 bölü 6 kesirini elde ederiz. Buradan da 11 tane 1 bölü 6 birim kesri olduğunu söyleyebilirim. O halde bu sorunun cevabı Ceyhan olacaktır. Diğer durumlarda birim kesir sayısı her zaman 11'den daha fazla olmaktadır. Doğru cevap Ceyhan. 5. soru. Aşağıda üst üste kurulmuş mavi ve yeşil kolilerin en üst noktalarının yerden yüksekliği sırasıyla 5 ve 4 metredir. Buna göre mavi ve yeşil koliler arasında bulunan kahverengi koli üzerindeki A noktasının yerden yüksekliği kaç metre olabilir diyor. Şimdi şu kolilere baktığımızda burasının 5 metre olduğunu görüyoruz. Peki kaç parça var burada? 1, 2, 3, 4 eşit parçaya bölmüş. O halde bütün 5'i kaça bölmüş orada? 4'e bölmüş. Her bir parçanın şuranın 5 bölü 4 olduğunu söyleyebiliriz. Şuraya baktığımızda toplam burası 4 metre. Kaça bölmüş burayı? Kaç parçaya? 1, ikinci parça, üçüncü parça. O halde şuraya karşılık gelen kesirin değerinin de 4 bölü 3 olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi daha büyük? 5 bölü 4 mü? 4 bölü 3 mü? 4 bölü 3 daha büyük, daha yüksekli olmuş. Benim aradığım A sayısı da 4 bölü 3'ten küçük olacak. 5 bölü 4'ten ise büyük olacak. Şöyle yapalım. Şimdi paydalarını eşitleyerek denk kesirler oluşturmaya çalışalım. Bakıyorum ben. Bunların paydasını 12 yaparsam eğer burayı 3 ile burayı 4 ile genişletelim. 3 ile genişletiyorum burayı. Hem payını çarpacağım hem paydasını. Önemli olan noktalardan birisi o. 3 kere 5 15, 3 kere 4 12. A sayısı. Şuraya baktığımda burayı 4 ile genişletirsem 4 kere 4 16, 4 kere 3 12. 15 bölü 12 ile 16 bölü 12 arasında bir kesir şu an göremiyoruz. O zaman 12 değil de başka bir sayıda eşitleyelim şunları. 4 ve 3'ün ortak katlarından 12 dışında kim var? 8 var. 24 var. 24 olabilmesi için burayı 6 ile burayı da 8 ile genişletelim. 6 kere 5 30 bölü 24 küçüktür A sayımızdan. Şurası da 8 kere 4 32 bölü 24. A sayısı 30 bölü 24 ile 32 bölü 24 arasında bir kesir olabilir. Şıklara baktığımızda bunu görebiliyoruz. Doğru cevap Bursa. Eğer bunu göremiyor olsaydık ya da araya şuradaki gibi bir sonuç bulmuş olsaydık ya da şıklarda olmamış olsaydı bulduğumuz sonuç, başka katına bakacaktım ben. 24'ten sonra mesela kim var? Bunları eşitleyebileceğim 4'ün ve 3'ün katı olan bir sayı 36 var. Bu sefer paydalarını 36 yapabilmek için uygun sayılarla çarpıp tekrar inceleme gerekecektir. Bu sorunun doğru cevabını tekrar söyleyelim. Doğru cevabımız Bursa.
Altıncı soru. Aşağıda verilen kahverengi ve turuncu renk şeritlerin uzunlukları sırasıyla 3 cm ve A santimetredir. Kahverengi şerit 7 eş parçaya, turuncu şerit ise 21 eş parçaya ayrılıyor. Her iki şerit parçalara ayrıldıktan sonra her ikisinden de birer parça alınıyor. Kahverengi parça turuncu parçadan daha uzun olduğuna göre A doğal sayısı en fazla kaçtır? Şimdi burada 3 santimetrelik bir parçayı kaç parça ayırıyoruz biz? 7 parçaya ayırıyoruz. Burada ise A santim uzunluğundaki bir parçayı 21 parçaya ayırıyoruz. Kahverengi parça turuncu parçadan daha büyükmüş. Buna göre A sayısı en fazla kaç olacaktır? Bu isteniyor bizden. Bunları karşılaştırabilebilmem için paydalarını eşit hale getirmem lazım. Şurayı 3 ile genişletirsem daha rahat olayı göreceğiz. Şurası üst tarafı da çarpıyoruz, unutmuyoruz. 9 bölü 21'dir. Burası ise A bölü 21. 9 bölü 21'in A bölü 21'den daha büyük olabilmesi için A sayısı 8 olabilir, 7 olabilir, 6, 5, 4, 3, 2 ve 1 olabilir. En fazla kaç olabileceği sorulduğu için A sayısı en fazla 8 olacaktır. Doğru cevabımız Denizli olacaktır. 7. soru. Yukarıda verilen 9 metrelik çubuk en az bir kesim yapılarak eş parçalara bölünecektir. Her bir parçanın uzunluğu 1 metreden küçük olacaktır. Buna göre birbirinden farklı kesim sayısının alamayacağı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi ben bir kesim yaparsam kaç parça elde edebilirim? Düşünün, şöyle ortadan ikiye kestiğimi düşünün. 2 parça elde edeceğim. Peki 2 parça elde edersek her bir parçanın uzunluğu kaç metre olacaktır? 4,5 metre olacaktır. Benden istenilen şartı sağlamıyor çünkü parçaların 1 metreden küçük olsun diyor. 2 kesim yaparsam ben bunu 3 parça elde edeceğim. Unutmayın, kesim sayısının bir fazlası kadar parça elde edilir. Bunu 3 eşit parçaya bölersem, bütünüm 9 metreydi. 9'u 3'e bölersem her bir parçanın kaç metre olduğunu görüyorum. 3 metre. Bu da şartımızı sağlamıyor. Uzunluğumuzun, her bir parçanın uzunluğunun 1 metreden küçük olması isteniyor. 3 tane kesim yaparsam buradan 4 parça elde ederim. 4 parçada 9'u 4'e bölersek şöyle bölelim. Kaç kere var? 2 kere var. Artan var. Yani 2 metreden daha büyük bir parça oluyor. Yine sağlamıyor. 4 kesim yaparsam 5 parça elde ederim.
9'u 5'e bölersem her bir parçanın uzunluğunu bulmam için 1 kere 5 5 4. Burada arttığı için 1 metreden yine daha büyük bir parça elde ettim ben. Bu da sağlamıyor. Ben zaten sağlamayanları bulmaya çalışıyorum. Soruda ne diyor? Kesim sayısının alamayacağı değerler. Bir kesim 1 olamaz, 2 olamaz, 3 olamaz, 4 olamaz. 5'e bakalım. Eğer ben 5 kesim yaparsam kaç parça elde ediyorum? 6 parça elde ederim. Peki 9'u 6'ya bölelim. Bir kere var. Yine burada artan sayı var. O zaman her bir parçanın uzunluğu 1 metreden yine büyük. 5 kesim de sağlamıyor. 6 kesim, 7 kesim ve 8 kesimi sizler de inceleyebilirsiniz bu mantıkla. 9 kesim incelemek istiyorum. Pardon, 8 kesim incelemek istiyorum ben. 8 kesim yaparsak kaç parça elde ederiz? 9 parça elde ederiz. 9 parçayı 9 metreydi uzunluğumuz. 9 parçaya bölersek her bir parçanın uzunluğu kaç metre? 1 metre. 1 metreden küçük olacak diyor. 1 metre de sağlamıyor değil mi? Kesim sayısının alamayacağı değerler. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8'i toplayacağız. Bunların toplamından cevabımız 36 olacaktır. Doğru cevabımız Bursa. 8. soru. Aysel yukarıda verilen 27 tane elmayı 5 arkadaşı ile eşit olarak paylaşacaktır. Aysel'in her bir arkadaşına düşen elma miktarının tam sayılı kesir olarak ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Öncelikle şunu görmemiz lazım. Bu elmayı 5 kişi paylaşmayacak. Bu elmayı Aysel ve Aysel'in 5 arkadaşı paylaşacak. Yani bu elmaları paylaşacak kişi sayısı 6 olacaktır. Elimizde toplam 27 elma var ve 27 elmayı 6 kişiye paylaştıracağız. Bu kesirin tam sayılı kesir karşılığını bulalım. 27'yi 6'ya böleceğiz. 27'nin içinde 6 4 kere var. 4 kere 6 24. 7'den 4 çıktı. 3 kaldı. Tam sayılı karşılığı için bize şu sayılar lazım. Şu, şu ve şu. Yani en sağda kalan sayılar lazım. Bu ortadaki kısım kesirimizin tam kısmı olacak. Şunu ve şunu eledik. Tam kısmı 4 olan iki tane kesir kaldı. Yazalım 4 tam. Aşağıdaki yukarı yazılacak. Burası bizim pay kısmımız 3. Yukarıdaki ise aşağı yazılacak. 4 tam 3 bölü 6. Şıklarda yok gibi gözüküyor. Şurayı sadeleştireceğim. Hem payını hem paydasını 3'e bölersem eşittir diyelim. 4 tam. 3'ü 3'e böldüm 1 kaldı. 6'yı 3'e böldüm 2 kaldı. 4 tam 1 bölü 2 olacaktır. Bu sadeleştirmede şuna dikkat edeceğiz. Mesela burayı 2'ye böleyim, şurayı 3'e böleyim. Öyle bir şey yok. Hem payını hem paydasını aynı anda aynı sayıya böleceğiz sadeleştirme işleminde. Buna dikkat edelim. Doğru cevabımız 4 tam 1 bölü 2 olacaktır.
Yukarıda verilen 91 litrelik varildeki su 26 kovanın her birine eşit olarak paylaştırılıyor. A, B ve C doğal sayı olmak üzere bir kovada bulunan su A tam B bölü C litre olarak ifade edildiğinde A artı B artı C'nin alabileceği en küçük doğal sayı değeri kaçtır diyor. Öncelikle bizim 91 litrelik suyumuz var. Bunu biz 26 tane varile ya da kovaya pay edeceğiz. 26'ya bölelim. Bakalım kaç tane var içinde. 3 kere versek 6 kere 3 18'in 8 elde var 1. 2 kere 3 6, 1 elde var 7. 11'den 8 çıktı 3 kaldı. 8'den 7 çıktı 1 kaldı. Bize nereler lazımdı? Sağ taraflar lazım. Şuralar. Bunu tam sayılı kesir olarak yazarsak ortadakini ortaya yazıyorum. Aşağıdakini yukarıya, yukarıda bulduğum şu değeri de aşağıya yazıyorum. 3 tam 13 bölü 26. Bizden bunun en küçük doğal sayı değeri istendiği için şurada bulduğumuz basit kesiri sadeleştirelim. Hem 13'ü hem 26'yı bölebilen bir sayı lazım bana. Hem 13'ü hem de 26'yı bölen bir sayı. Kim vardır? 13 vardır. Hem yukarıyı hem aşağıyı 13'e böleceğim. Tam kısmı aynen yazıyorum. 13'ü 13'e bölersem 1. 26'yı 13'e bölersem 2 bulmuş olduk. Bu iki kesir, bu iki tam sayılı kesir birbirine özdeş. Hani sadeleştirdiğimizde kesirin değeri küçülmüyor. Ya da genişlettiğimde kesirin değeri artmıyor. Bunlar birbirine eşit ifadeler. Bu toplamının en küçük değeri soruluyor. Sadeleştirdik. Bunları toplayacağız. Tam kısmımız 3, payımız 1, paydamız 2. Bunların toplamları da 6 olacaktır. Bu da bu tam sayılı kesirde A, B ve C'nin alabileceği, toplamın alabileceği en küçük değerdir. Doğru cevap Adana.